Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şey yapacağız. İki tane mega kutu geldi. Özel teklif. Onu alacağız bugün. Açıyoruz. 9 yazdı. Parlamaz. Parlamaz. Aynen. Parlamadı. Yine 10 kredi geldi. 10 kredi geldi. Yani <laughs> normal. Supercell mega kutuları da düşürdü şansına. Bayağı bir çevirdim. Abi yine 9 yazdı. Hep böyle mi olacak? En azından binaya yakınlaştım ya. Supercell neyse. Şu an sana küfür edecektim ama. Neyse şunu da alacağım. Ondan sonra Mina'yı açabilir miyim? Hayır. Neyse. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bay bay.